Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ben uzunca bir süre düşündüm, taşındım ve yavruları tek bir annede toplama kararı aldım. Arkadaşlar şu iki gündür başıma çok şeyler geliyor. Şu cüce koşin tavuğumuzda. Bu cüce koşin tavuğumuz çok kabarık olduğu için arkadaşlar altındaki tüyler birbirine yapışıyor ve yavruların boynu sıkışıyor. Ben yavru seslerine uyanıyorum tabii ki de, yani yavru seslerini duyuyorum, hemen koşarak indiğimde kümese yavrunun boynu asılmış bir şekilde annesinin altında kalıyor. Ya paçasında falan takılı kalıyor. Hatta bir tanesinin tırnağı kırılmış. Çok iyi bir anne. Ama umarım bu annemizi, kekliklerimizi, başka tür hayvanlarımızı büyüttüğünü görürüz. O yüzden şimdi biraz akşamüstü. Tam benim en sevdiğim havalar arkadaşlar. Ortamı karanlık yapalım. Artık iş yok, eve çıkıyoruz. <laughs> Mutluluğumun kaynağı bu. Şöyle. Bugün çok güzel bir haber var. Bunu da söyleyeyim. Bantam yandotlarımız, iki tane yarkamız vardı. Biri, üç tane yarkamız vardı. Bir yumurtluyordu. Ama bugün yeni bir yumurta daha gelmiş. Artık kümesimizdeki yumurtalar çoğalıyor. Şu başka bir tavuğun. Şu ilk yumurtlayan buydu. Sonraki bu. Şu yumurtanın yapısı çok güzel. İdeal. Sivrilikte. Buradaki saman da her gün dışarıda. Neyse, konuya geçelim. İnşallah düşündüğüm şey olmaz. Çünkü bunun yavrusu siyah arkadaşlar. Cikoş'un bu yavru hayatta bakmaz. Çünkü o yavrular siyah. Ama bunun altındakileri direkt anasının altına alıp direkt o tavuğun altına koyduğumda, tabii hepsini bir anda koymayacağım. İlk başta bir iki tane denemek için alacağım. Aa, ne olmuş bunlar? Fare gibi. Şimdi elimdeler. Bu tavuğumuzun kancağını pek sanmıyor. Bakar bu. Fark etmedi bile. İnşallah hemen uyum sağlarlar. Şu an hangisi olduğunu unuttum. Evet, aa dürtüyor. Şu. Bakın. Su içiyorlar. Çok güzeller ya. Maşallah.
Bu arada annelerini ayırmaktan vazgeçtim artık. Çünkü orada ikinci bir lamba daha yakmam gerekecek. Sürekli masraf. Yavrular evet ciyaklamaya başladılar. Tavus kuşlarımızı salalım. Bunlar da görsel bir şölen ne de olsa. Hemencik kapımızı kapatalım. O ikisi biraz annesine alışsın. Sonra diğer 3 yavruyu da koyalım. Bu tavuğumuzu buradan çıkaracağım. Şu aradaki ufak yere, ortadaki yere alacağım. Horozu da hemen yanına katmayacağım çünkü horoz şu anda çok kızgın arkadaşlar. Bir aydır falan ayrı. Neredeyse. Tavuklarımız çıktı. Evet, ben videoyu kapatayım arkadaşlar. Gelişmelerden tekrar devam edelim. Bu güzel manzaradan biraz size izletmek istedim arkadaşlar. Tavus kuşlarımız orada. Çok meraklı hayvanlar bu arada. Aşırı meraklı. Yani her şeyi öğreniyorlar. Her yere girip giriyorlar. Her yeri gagalıyorlar. Bantamlarımız da bu şekilde. Bu arada bantamlarımızın bir tanesini sahiplendireceğim diyordum. O sahiplendirildi arkadaşlar hemen. Nerede o tavuğumuz? Tünemeye çıkmış. O tavuğumuz sahiplendirildi. Yavrularımız da son durumu bu şekilde. Biraz alıştılar artık arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Onlar annesinin sesini duyduğu için oradan. O yüzden birazcık şey oluyorlar. Kekliği de şöyle bir şey yapma gereği duymadım aslında. Böyle daha güzel göründüğüne kanaat getirdim. Ardıç yapraklarından şöyle bir oraya siyah, yani bir karanlık olsun diye öyle bir şey denedim. Görüyorsunuz giriyor zaten. Evet, durumumuz bu şekilde. Biraz daha akşam olsun arkadaşlar. Kalan yavruları da ayırıp o tavuğumuzu, cüce koşin tavuğumuzu şuraya koyacağız. Herkese yeniden merhaba. Bugün civciv birleştirme günümüzün ikinci günü. Dün akşam iki tane yavru koymuştuk. Artık onlar alıştı. Hepsini bir anda koymak istemedim çünkü tavuğa şey olmasın diye, bir anda yük olmasın diye. Alıştır alıştır yavaş yavaş koymak istedim. Bugün ikinci günümüz. Bakalım. Bugün bir iki yavru da denemek istiyorum. Bu arada nefes nefese kaldım çünkü şu siyah güvercinle niye netlemiyor? Siyah güvercinle diğer iri erkeği biraz uçurmaya çalıştım kanat açılsın diye. O yüzden öyle oldu. Şimdi şunun altından rastgele, ah yavruyu dürttü pis. Bulamıyorum. Buldum.
İki tane daha yavru aldım. Oo. Direkt getireceğim, annesinin altına sokacağım. Karanlık olsun. Büyük bir ihtimalle fark ederler tabi de. Evet, bile şu an bile fark ettiler. Tavuğumuzun altında bir tane kaldı. Bakın yine bir eşleme. Maşallah. Bu anaç tavuğumuz mu? Bakayım, bu yumurtlayan tavuk arkadaşlar. İki tane yumurtamız var. Dünkü yumurta bunlar. Bugün yumurtlamadı. Yarın ikisi tekrar yumurtlar. Bunların altına girdi. Artık cüce tavuğumuzun altındaki son yavruyu da alıp tüm yavruları Hindimizin altına koyabiliriz. Bu arada arkadaşlar, Hintlerin yavrularını kabullenmesinin sebebi Hint'in altında da aynı renkten yavruların olması. Hani lütfen aklınıza başka bir şey gelmesin. Yoksa mesela bu yavru siyah olsa Hint bunu hayatta, sadece Hint değil başka hiçbiri bunu yavrulara bakmaz. Tavuğumuz farkına vardı. Özür dilerim tavukçuk. Bu da yeni ötmeye çıkan yarkalarımızdan. Şu üst taraftaki maşallah. Bu arada güvercin alıştı. Bu siyah artık. Bu kedi yiyen arkadaşlar. Kedi tutan. Bayağı bir uçabiliyor. Şu arkadaşlar, şunun iniş çok hoşuma gidiyor bu arada. Ya başımı döndüreceğiniz. Hadi gir bakalım. Tek sen kaldın. Artık evin yolunu tut. Hanımına ben geldim de. Şuraya konacak şimdi. Hadi kiş. Bunu kapatalım unutmadan. Evet, Hintler yavruları farkına vardı. Ve kaçmaya çalışıyor. Bakın şu tele çarpan yavru bir tanesi. Şimdi o anneyi oradan almam lazım.
Bakın atılıyor. Niye aldın diyor. Ama eninde sonunda yani maalesef kızım. Ama sana ben yazın gerçekten istediğin kadar bak. Yumurtlayası kadar yavru bak. Sana baktıracağım. Hadi bakalım. Bu burada bir gündür falan duracak. 2 gündür olabilir. Birazdan su da koyarım. Bu kümese de boş dursun ya. Horozumuz orada iyi. Horozumuzu da koyarım, fark etmez. Yerimiz çok şu an için. Hatta şu horozlar da olabilir. Onlar da orada sıkıştı. Ayaklar açılır hem. Evet, yavrularımız orada. Bugün bulanık çekiyor yavruları. Yavru birleştirme işlemimiz tamamlandı arkadaşlar. 15 günlük olduklarına itibaren sularına 10 güne bir falan iç parazit ilacı vereceğim. İç parazit. Basit gibi gözüküyor ama önemli bir unsur bu da benim için. Videolarımı takip etmeyi ve kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hepinize iyi seyirler diliyorum.